Firuze. Olanları duydum, çok üzüldüm. Ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü biz de zamanında benzer şeyler yaşadık. Az kalsın Sunay'ı kaybediyordum. Neyse ki çiftliğe yerleşmişsiniz.
Evet. Cezayir öyle uygun gördü. Ama ben de kendimi daha güvende hissediyorum açıkçası.
Sevindim. Seninle konuşmak istediğim başka bir konu daha var. Süheyla'nın tahlil sonuçlarını gördüm.
Güzel. Bana soracağım bir soru kalmamıştır o zaman artık.
Sadece neden benden sakladığını merak ediyorum. Kardeşimle ilgili bu kadar önemli bir şeyi benden niye sakladın?
Meslek etiği Leyla. Senin kardeşin veya başka birisi fark etmez. Hastanın bilgilerini onun izni olmadan en yakını dahi olsa kimseyle paylaşamam. Ayrıca kardeşim diyorsun bak. Kardeşim. O bile seninle paylaşmayı uygun görmemiş. Sence benim söylemem doğru olur muydu?
Bu hayati bir konuydu. Bilmem gerekirdi.
Yorucu olmuyor mu Leyla?
Anlamadım.
Bu kadar kontrolcü olmak. Her şeyi, herkesi sen kontrol edemezsin. Rahat bırak biraz.
Yorucu. Ama bazen başka çaresi olmuyor insanın. Süheyla küçük bir kız çocuğundan farksızdır. Kardeşten çok hata yapmaya meyilli. Küçük bir çocuk gibidir, evlat gibidir benim için. Kalbi çok temizdir. Bakma öyle boyuna posuna tavırlarına. Ama bu temiz kalbini yanlış ellere emanet eder sürekli. Ben de bu yüzden onu korumak zorundayım.
Zorunda değilsin. Bu onun hayatı. İster tüketir, ister yaşar. Buna sen engel olamazsın. Her şey olacağına varır.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bu mekana sığmazam. Ben de.